Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Bütün çocuklarımızın bayramı kutlu olsun. Bugüne özel biz de yeğenim Feyza ile vlog çekmek istedik. Hoş geldin Feyza'cığım.
Hoş bulduk.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Olur. Benim adım Feyda. Anaokulunda diyorum. altı yaşındayım. Herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin bize konuk olduğun için. Bugünkü menümüz çocuklara özel bir menü hazırlamak istedik. Renkli makarnalarımız, sebzeli makarnalarımız var. Şiş köftelerimiz var ve şekilli kurabiyelerimiz var. Evet, ilk önce makarnalarımızı haşlamakla başlayalım. Ocağımıza suyumuzu alalım ve makarnalarımızı haşlayalım. Öncelikle soğanlarımızı rendeleyelim. Feyza da bize burada yardım edecek tabii. Feyza mutfak, mutfağa girmeyi çok seviyor. Bize de çok yardımcı oluyor. Özellikle kurabiye yapmayı Feyza çok seviyor, değil mi Feyza'cığım?
Evet.
Şekil vermeyi çok seviyor. Hem annesine hem teyzesine çok yardım ediyor Feyza. Şimdi kıymalarımızı verir misin teyzeciğim? Teşekkür ederim.
Giderdim.
Burada yarım kilo kıymamız var. Bunu da sen dök. Bir çay bardağı galeta unumuz var. Bir adet yumurtamız. Teşekkür ederim. Burada da baharatlarımız var. Bunları da yavaş yavaş dök istersen. Bir hepsi birer tatlı kaşığı tuzumuz, toz tatlı biberimiz, reyhanımız, kimyonumuz. Teşekkür ederim.
Giderdim.
Şimdi bunları yoğurmaya başlayalım. Yoğurmak ister misin Feyza'cığım?
Yani yapmayı denebileyim.
Ben, he? İster misin? Deneyebilir misin? Hadi bakalım birlikte yoğuralım. Senin de elinin lezzeti geçsin köftemize. Senin benim kızıma.
Evet, köftemizi yoğurduk. Ceviz büyüklüğünde kadar ya da biraz daha küçük parçalar alıp yuvarlayalım. Sen de yuvarla. Feyza'la birlikte köftelerimizi yuvarlıyoruz. Feyza anaokuluna gidiyor. Öğretmeniyle ve arkadaşlarıyla birlikte çok güzel bir yirmi üç Nisan programı hazırladılar. Biz de beğenerek izledik. Hepsinin emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Feyza'nın da bugüne özel mutfak önlüğü ve aşçı kebi çok güzel, çok uyumlu oldu bugüne özel. Bize konuk olduğu için teşekkür ediyoruz Feyza'ma.
İlerideyim.
Feyza'cığım, yemek yapmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Annene yardım ediyor musun?
Ediyorum.
Evet. En çok ne yapmayı seviyorsun?
En çok e, en çok mesela
Hatırlayamadın mı?
kurabiye yapmayı seviyorum.
Özellikle şekilli kurabiyeleri çok seviyorsun, değil mi?
Hı.
Onlara şekil vermeyi. Sonra pişirdikten sonra da kendi yaptığın kurabiyeleri yemeyi çok seviyorsun.
Evet.
Feyza çok becerikli. Özellikle mutfakta. Hı hı. Evet, köftelerimizi yuvarladık. Şimdi şişlerimize diziyoruz. Aralarına birer tane de çeri domates. Yardım edeyim mi Feyza'cığım sana?
Yok.
Bu şekilde sıralayalım.
Benim tatlı
Köftelerimiz ve domateslerimiz bitinceye kadar. Oldu mu Feyza'cığım?
oluyor.
Evet, bir tane daha. Aferin sana. Ne kadar güzel yaptı bakın. Ellerine sağlık.
O da aşağı olmuş ya. Bunları ben alayım yani.
Hı hı.
Üç tane şöyle. Minnacık bu çok gibi ya. Minnacık.
Çok güzel değil mi? Senin gibi minicik.
Evet. Şimdi son köftemi koyuyorum.
Evet.
Ve bunu da
Köftelerimizi bitirdik. Hepsini çok güzel bir şekilde diz, dizdik.
kaç tane yaptım ben? Üç, dört, beş.
Evet, köftelerimizi hazırladık. Fırın tepsimizi güzelce dizelim. Feyza'cığım sen de diz. Çok sık olmasın, böyle birazcık aralıklı aralıklı.
Tamam.
Fırınımız iki yüz derecede alt üst ayarda köftelerimiz kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, şöyle yapalım. Evet, köftelerimiz pişmeye hazır.
Şekilli kurabiye yapacağız. Bunun adı toyun, tayeli, kelebek, kelebek pembe renkli, aslan da mavi renkli.
Evet. Şekilli kurabiyemiz için iki yüz elli gram tereyağımızı kabımıza alalım. Evet Feyza'cığım, üzerine bir tane yumurta ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Evet. Bir su bardağı nişastamızı, bir su bardağı pudra şekerimizi, bir tane vanilyamızı, bir çay kaşığı da kabartma tozumuzu ilave edip karıştıralım. Sen karıştırmak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım sen karıştır. Ben sana yardım edeyim. Bütün malzemeler birbirine girsin. Kurabiyeler çok güzel olacak çünkü Feyza'nın elinin lezzeti geçiyor.
Tamam, şimdi yavaş yavaş un ilave edelim. Unumuzu yavaş ilave edelim. Çok sert ve yumuşak bir hamur olmasın. Evet, devam et Feyza'cığım. Hmm, ne kadar güzel yoğuruyorsun. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzdan bir parça alalım. Yağlı kağıdımızın üstüne koyalım. Üzerine bir tane daha yağlı kağıt koyup güzel açılması için. Açmak ister misin Feyza'cığım?
Olur.
Hadi bakalım dene. Bir de hamur aç. Oh maşallah. Ne kadar da güzel yakışıyor benim kızımın eline. Hmm. Bir de şöyle yandan açalım. Evet, şimdi boyunu aç istersen. Az önceki gibi. Evet, öyle boyunu. Hı hı. Her işte yakışıyor benim kızımın eline maşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım benim. Feyza Ramazan boyunca bana çok yardımcı oldu. Özellikle sofra sunumlarında, sofrayı kurarken çok yardım etti. Teyzesine bol bol yorumlar yazdı desteklemek için. Güzel kızım benim. Feyza için bir maşallahınızı alırız. Teyzeleri, ablaları, abileri. En zevkli kısma geldik. Hadi bakalım Feyza'cığım. Şimdi çok hızlı bastır. Çok hızlı bastır. Evet. Bakalım. Tamam. Bak şöyle yaparsak çıkarması daha kolay <laughs> olmayacak.
Hı hı.
Çünkü içinde kaldı. Tamam, bu böyle olsun.
Evet.
Sen diğerlerini yap. Tamam.
Yarada.
Hadi bakalım.
Trap yapayım işte.
Hı hı. Tamam, bir şey olmaz. <laughs> Tamam.
Bu sefer ben çekiyorum.
Bu iş kazası olabilir bu kadar. Evet, bak ne kadar güzel çıktı. <laughs> Tamam, onu ver bana. Sen diğerlerini yap, ben çıkarayım onu.
Şimdi yapayım mı? Alayım mı? Olur.
O dursun.
Keçide kurabiyemi diye damla salatalı süsleyecek.
Hadi bakalım Feyza'cığım, süsle. Ben de yardım edeyim sana.
Şimdi keçili kurabiyemi de damla salatalı köftede fırında şimdi pişirdik.
yüz seksen derecede alt üst ayarda hafif pembeleşinceye kadar kurabiyelerimizi pişirelim. Evet, yemeğimiz, makarnamız, kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi Feyza bunların tadına bakacak. Feyza'cığım, nasıl olmuş köftemiz?
Çok güzel.
Makarnanın tadına da bakar mısın?
Başka da şöyle.
Makarnamız nasıl olmuş Feyza'cığım?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Tavsiye eder misin ablalara, teyzelere, yapabilirler mi?
Yapabilirler.
Teşekkür ederim. İstersen şimdi biraz da kurabiyemizden tadına bak.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Güzel mi? Güzel pişmiş mi?
Hı hı.
Afiyet şifa olsun.
Gidip
Bugünkü küçük misafirimize teşekkür ederiz bize katıldığı için. Yemeklerde teyzesine yardım ettiği için teşekkür ederim Feyza'cığım.
ben de size idare edeyim.
Bugünün anısına sana küçük bir hediye aldık. Okuma yazma öğrendiğinde buraya güzel anılarını yazarsın, anı defteri.
Çok güzelmiş.
Sen de, sen de okulda öğretmenlerine, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Öğretmenim adı Fadime Yarda'da. Bütün arkadaşlarıma ve bütün öğretmenlerime selam gönderiyorum. Zeynep, Esma Yenderen'in adını unuttum. Unuttum. Hepsine selamlar.
Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. İftarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.